Anneler, babalar dikkat! Oyuncak adı altında satılan mıknatıslı boncuklar tehlike saçmaya devam ediyor. Son mağdur o renkli boncukları şeker zannedip yutan üç yaşındaki bir kız çocuğu oldu. Berfin'in karnından tam altmış altı tane mıknatıslı boncuk çıkarıldı.
üç yaşında bir kız çocuğu e, acile mide bulantısı, kusma şikayetiyle başvurdu.
Sadece karnının fotoğrafını çekecekler.
Hı? Bir de böyle yapın. Sadece böyle.
Fotoğraf çeksin.
Bu oyuncak olamaz. Bu bir ölüm tuzağıdır çocuklar için.
yedi aydır o boncuklar, magnetik boncuklar midede. on bir, on iki, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Doktorlar saya saya bitiremedi. üç yaşındaki çocuğun mide ve bağırsaklarından tam altmış altı mıknatıslı boncuk çıkarıldı.
Röntgen çektiler. Baktığımızda şok olduk. Çocuk da hangi ara yutmuş hiç haberimiz yok.
Gördüğümüz en fazla mıknatıs yutma, magnet boncuk yutma vakası buydu ve altmış altı tane boncuk çıkardık.
Nesim ailesinin üç yaşındaki kızları Berfin, oyuncak olarak satılan magnet boncukları şeker sanıp yuttu. Tam yedi ay sonra aralıksız kusmaya başlayınca şok eden gerçek ortaya çıktı.
Bu boncuklar renklerinden dolayı da çocuklara çok böyle cazibeli, çekici geliyor. Görüntüye baktığımız zaman bu son zamanlar çok sık rastladığımız magnet boncuk yutma vakalarına benziyordu.
Berfin Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde acil ameliyata alındı. altmış altı mıknatıs titizlikle çıkarıldı.
on bir, on iki, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Neyse ki şanslıydı. Yuttuğu mıknatıslar onu canından da edebilirdi.
Magnet oyuncakların satılmasının, satışının yasaklanmasını istiyoruz. Çok ciddi hayati tehlikeler söz konusu.
Bu oyuncak olamaz. Kesinlikle bunun satışının yas- yasaklanması lazım.
Kuvvet.